Müzik dinlediğimiz platformlardaki şarkıcıların ilk beş şarkılarına göz atacağız. Acaba neler var? Hangi şarkılar yeniden gündeme gelmiş? En çok hangileri dinleniyor? Ona bakacağız. Hande Yener'le başlayalım. Spotify verilerine göre, yani bu videonun çekildiği tarihte ilk beşte hangi Hande Yener şarkıları olabilir? Malum bir sürü şarkısı var, viral şarkıları var, sürprizler var. beş numarada onu tanıdığımız şarkı var. Yalanın Batsın. Evet, e, demek ki bunca yıldır hala bir şekilde o listelerde yer alıyor. Şimdiye kadar yirmi üç milyon dinlenmiş. İnanılmaz sayılar bunlar. dört numaraya baktığımızda ne olabilir? iki bin dört yılına dönüyoruz ve evet, e, özel gecelerin, davetlerin, eğlencelerin vazgeçilmez şarkısı Kırmızı Spotify'da Hande Yener listesinde dördüncü sırada. üç numarada aslında beni şaşırtan bir şarkı var. Diğerlerinden daha geride olduğunu sanıyorum ama bu şarkı ilk üçte ve yetmiş milyonu geçmiş vaziyette. Aşkın Ateşi'nden bahsediyorum. Ne güzel ona yarayan bir Mete Özgencil şarkısıdır. iki numarada bir viral hit var. Evet, yeniden gündeme gelen şarkı, hatta çıktığında bile bu kadar belki popüler değildi. Yeniden ikinci baharını yaşadı diyebiliriz. Bir Bela. Çok da yakıştığını düşünüyorum Hande Yener'e gerçekten. Bir numarada hangi şarkı olabilir sizce? Şimdi Hande Yener kariyerini düşünün. Bir numarada ne var? Yeni de takip ettiği için yeni şarkısı, yeni şarkılarından biri daha doğrusu Ben Senin Delinim Spotify'daki Hande Yener ilk beş listesinin bir numarasında. Bakalım listede neler değişir ve sizin ilk beş Hande Yener şarkınızı merak ediyorum. Nasıl olurdu sıralama?